Son Analiz programından herkese merhaba. Ben Son Nokta Gazetesi'nden Merve Altuncu, sorumlu yazı işleri müdürümüz Selahattin Özcan'la Trabzon gündemini değerlendireceğiz. Ee, ilk gündem maddemiz Ticaret Bakanlığı'nın e, değişmesi e, olacak. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan yerine e, Trabzonlu isim, hatta Sürmeneli Mehmet Muş atandı. Bunun Trabzon'a yansıması nasıl olur?
Şimdi Mehmet Muş'un atanmasının Trabzon'a yansıması, ticaretçilere baktığımızda Ticaret Odası Başkanı'nın, İhracatçılar Birliği Odası Başkanı'nın, Başkan Yardımcısının açıklamalarına baktığımızda gayet isabetli olacağı söyleniyor ama bu tarz atamalar her yapıldığında herkese hayırlı olsun dilekleri e, iletilirken hep bu tarz açıklamalar yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Bölgeye katkı sunacağı e, söylenir. İhracata önemli yansıması olacağı söylenir. Ticaret rakamlarının artacağı söylenir ama gelinen süreçte baktığınız zaman da olur mu olmaz mı onu tabii ki zaman gösterecek. Yine bu minvalde dün Doğu Karadeniz İhracatçılar Birliği'nden gelen açıklamalara bakıyoruz. Hem başkanın hem başkan yardımcısının hem yönetim kurulu üyelerinin sevinçle karşılıyorlar. E, doğal olarak e, Ticaret Bakanlığı gibi bir makama Trabzonlu bir ismin gelmesi tabii ki Trabzon ticaretini sevindirecektir. Yani bunun kimse bundan hicap duymaz, kimse bundan üzülmez.
Evet.
Sonuçta bu insanlar ticaret yapıyorlar ve ülke ekonomisine de önemli oranda ihracatına yansımasına katkıda sunan isimler. Fındıkta olsun, deniz ürünlerinde olsun ülke ekonomisini ayakta tutan isimler bunlar. Ee, ilk açıklamalarına baktık, baktığımızda tabii ki hepsi yeni bakanın Ticaret Bakanlığı'na Trabzonlu bir ismin atanmasının şehre, bölgeye ve ülkeye katkı sunacağını dile getiriyorlar. Mehmet Muş zaten AK Parti'de çok etkin görevlerde bulunmuş bir isim. Genç yaşına rağmen. Ee, o yans- o çalışmalarının yansıması, o parti üst düzey yöneticiliğinin tecrübesinin yansıması hem Ticaret Bakanlığı hem de bölgeye umarız biz de katkı sunar. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu'nun da açıklamalar var bakanla alakalı.
Evet.
Hem geçmiş dönemdeki Ruhsar Pekcan'ın koronavirüs pandemisi nedeniyle yaşanan sıkıntılarda e, çözüme yönelik çalışmalarıyla kendisine teşekkür ediyor. Hem de yeni gelen bakanın da Trabzon ticaretine, bölge ticaretine katkı sunacağını dile getiriyor. Dediğimiz gibi inşallah katkı sunar. İnşallah bu söylenenler lafta kalmaz. Bu temenniler şehre, bölgeye, ondan sonra ülkeye önemli istihdam anlamında katkılar olur. Bakanın tabii ki Trabzonlu olması hasebiyle biz de Trabzonlu olarak sevindik açıkçası. Ee, üç bakan vardı. Dördüncü bakan da e, Mehmet Muş'la birlikte
Evet.
katkı sunacaktır diye düşünüyorum. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda biliyorsunuz Berat Bey vardı. Berat Albayrak görevden alınınca Trabzon ticareti biraz üzüntü yaşamıştı.
Evet.
İnşallah o üzüntü kaybını yeni bakan biraz daha olsun, bir nebze daha olsun giderecektir.
İnşallah.
Her ne kadar Trabzon'da Mehmet Muş'u bugüne kadar ben görmemiş olsam da inşallah bundan sonra Mehmet Muş, hani diyoruz ya Trabzonlu bakan, inşallah şehirde de Mehmet Muş'u görürüz.
Evet.
Onu da belirtmiş olalım. Yani Trabzonlu diyoruz ama Trabzon'da da görmedik açıkçası. Sevindik bir Trabzonlu olduğunu ama.
Bundan sonra görürüz inşallah diye umut ediyoruz.
İnşallah. E, göreceğizdir de, yani göreceğizdir de. Çünkü Trabzonlu bakanlar bölgeye, özellikle de Trabzon'a sık sık geliyorlar.
Evet.
Bundan sonraki süreçte bakanı Trabzon'da göreceğizdir.
Ama birçoğunu yine bakanlıktan önce görüyorduk.
Evet. Bunu da göreceğiz inşallah bundan sonra. Belki gelmiştir, biz görmemişizdir. Yani yanlış yanlışla konuşmuş olmayalım.
Belki de. Evet.
Ben kendi kendi adıma kendi yorumumu yapmış olayım.
Evet. Peki e, eski milletvekili Ayşe Sula Köseoğlu'na gelelim.
Hı hı.
Bu da e, AK Parti'den yine milletvekilimizdi.
Hı hı.
E, AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı olarak atandı.
Evet. Önemli bir görev. Önemli bir göreve getirildi.
Evet.
Yerel yönetimlerde artık e, başkan yardımcılığı görev yapacak Ayşe Sula Köseoğlu. Zaten Ayşe Sula Köseoğlu milletvekilliği yapmasa bile Trabzon siyasetinin hemen hemen her gün e, aktif bir şekilde çalışmalarına devam ediyordu. Gerek kongrelerde görüyordunuz, gerek esnafta görüyordunuz, gerek belediyelerdeki ziyaretlerini görüyordunuz.
Hı hı.
Ayşe Sula Köseoğlu bir vekilmiş gibi hemen her gün paylaşımlarda bulunuyordu, hemen her gün ziyaretlerde bulunuyordu. Zaten aktif şekilde çalışıyordu. Bundan sonra da yerel yönetimlerde bu görevini sürdürecek. Önemli bir görev yerel yönetimler dediğiniz, çünkü e, mahalli idareler konusunda onlar, o isimlerin verdiği raporlara göre gerek seçimler öncesinde adaylar belirlenirken gerekse seçimin ardından bugün mesela belediyelerin çalışmasındaki raporlamaları bu isimler yapıyor. Bugün Ayşe Sula Köseoğlu, örnek veriyorum, Trabzon'daki Trabzon'da görevli değil şu anda, görev tanımı tam belli değil ama örnek verecek olursak bir ilçeyi, Arsin'i, Araklı'yı kalkacak, raporlayacak.
Hı hı.
Ona göre de bundan sonraki süreçte o belediyelerin çalışmaları doğru mu yanlış mı diye değerlendirilecek. Ama bu değerlendirmelerde tabii ki o e, Köseoğlu gibi başkan yardımcıların vereceği raporlar önemli bir barometre olacak, önemli bir kıstas olacak.
Evet. Yön verecek.
Yani dediği bir şekilde önemli bir kıstas olacak. Büyük şehirler içinde yazacağı rapor, e, il yönetimleri, ilçe yönetimleri içinde yazacağı raporlar biraz önemli.
Evet.
O yüzden Ayşe Sula Köseoğlu ile bundan sonraki süreçte iyi geçinmek lazım diyorum ben.
<laughs> Yeni görevinde de hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Ee, peki e, İYİ Parti'ye geçecek olursak İYİ Parti Trabzon'daki istifaların ardından Koray Aydın devreye girdi.
Evet, son dönemde istifalar ardı ardına geldi. Önce Yomra'da ilçe yöneticisi, ardından Büyükşehir Belediyesi ve Ortahisar Belediyesi'nin Grup Başkan Vekili Davut Çakıroğlu'nun istifası. Son olarak da il kurucu yönetim kurulu üyelerinden Erkan Akbulut'un istifasının ardından Koray Aydın olaya el koydu ve tabiri caizse artık durun dedi.
Evet.
Ve Erkan Akbulut istifasını gece yayınladığı e, sosyal medya mesajıyla da geri çekti. Bunu şöyle yorumlamak lazım. Ee, öncelikle Erkan Akbulut çerçevesinden bakacak olursak Erkan Akbulut istifa metninde gerek il yönetimini, gerek ilçe yöneticilerini, gerekse milletvekili Hüseyin Örs'ü eleştirilerde bulunarak istifa etmişti. Hal böyle olunca da e, şehirde partinin muhalif isimleri şöyle bir görüşte birleşiyor. Sizin il yönetiminiz, sizin ilçe yönetiminiz ve milletvekiliniz İYİ Parti'de tartışır, tartışan bir isim istifa verip de genel başkan yardımcısı tarafından istifası geri çekiliyorsa bu insan demek ki bu ilinde, ilçenin de, milletvekilinde daha üzerinde bir görev ya verilecek ya da öyle bir e, yetkisi veya öyle bir algısı var diye yorumlanıyor. Koray Aydın böyle bir görev mi verecek Erkan Akbulut'a diye bir şehirde beklenti var açıkçası. Ama Ankara bağlantılı yaptığımız görüşmelerde Koray Aydın'a bizzat ulaşamasak da görüştüğümüz isimler, Koray Aydın'ın yanındaki isimler Koray Aydın'ın bu konuyla alakalı yorumunun Erkan Akbulut da bizim, Hüseyin Örs de bizim, Azmi Kuvvetli de bizim. Ben Trabzon'da bu saatten sonra ayrışma istemiyorum. O yüzden Erkan Akbulut'un istifasını geri çekmesini istedim ve geri çekildi diye bir yorumda bulunduğunu söylüyorlar. Bu krizin aşılması noktasında bir genel başkan yardımcısı, aynı zamanda teşkilat başkanıdır, devreye girdi ve krizin aşılmasını şimdilik sağladı. Erkan Akbulut açısından bu olaya böyle bakarken ama bir de bunun öncesindekine bakmak lazım. Mesela Yomra'da bir ilçe yöneticisi istifa ediyor. E Koray Aydın da Yomralı, kalkıp o ilçe yöneticisinde madem ayrışma istemiyor, o ilçe, ilçe yöneticisini de arayıp istifanı geri al diyebilirdi ama bunu yapmadı. E bu tarafa bakıyorsunuz, Büyükşehir Belediyesi'nde, Ortahisar Belediyesi'nde grup başkan vekilliği yapmış. Daha sonra Sadece parti üyesi olarak devam etmiş Davut Çakıroğlu vardı. Şehirde belki de İyi Parti adına en fazla konuşan isimlerden biriydi. E o isim istifa ederken Koray Aydın yine devreye girmedi. Onlar da kafalarda ayrı bir soru işareti. Yani Koray Aydın diyor ki ayrıştırma olmasın ama demek ki bir kişi için ayrıştırma olmasın diyor. Sadece Erkan Akbulut'u tutup diğerlerini araya duvar örüldüğüne göre demek ki e, ayrıştırma olmasın denilmesine rağmen yine ortada bir ayrıştırma var. Yine ortada bir kriz var. Bakalım ilerleyen günlerde bu sonuç ne doğurur? İyi Parti il ve ilçe yönetimlerinde veya e, milletvekili anlamında neler görürüz? Bekleyip
Evet, bekleyip göreceğiz.
yaşayacağız. Yani ne diyelim? Herkes mesela şeyi söylüyor şimdi. Erkan Akbulut istifasını geri aldı ama giderken demin de söyledik, ağır eleştirilerde bulundu il başkanına. E, il başkanı da geçenlerde yine tartıştık. Sağlık sorunları nedeniyle görevi bıraktı, bırakacak diye dedikodular var. Bir değişim olabilir mi deniliyor. Erkan Akbulut olabilir mi veya Erkan Akbulut'un desteklediği bir isim olabilir mi deniliyor. Bakalım, bekleyip göreceğiz ama yakın süreçte ben bir değişiklik açıkçası beklemiyorum. Azmi kuvvetiyle bir müddet daha kendisi görevi bırakmadıktan sonra, sağlık sorunları nedeniyle görevi bırakmadıktan sonra o yönde de bir açıklaması yok.
Ki o yönde de bir açıklaması olmadı.
Ee, Sayın Başkan'la iki üç akşam önce görüştük.
Hı hı.
Şu an evde istirahat halinde, evde dinleniyor. Önemli bir sağlık sorunu geçiriyor. Onu belirtmek lazım. Yani sıradan bir sağlık problemi değil. Sağlık sıkıntısı yaşadığı için evinde şu an dinlenme halinde ama e, sıkıntı yavaş yavaş iyiye doğru dönüyor. İnşallah en kısa zamanda tamamıyla atlatır da yeniden makamına oturur, yeniden masasına oturur. Bu dedikoduların da önü kesilmiş olur.
Evet, kendisine tekrar buradan e, şifa dileyelim. E, o zaman C H P'ye geçelim.
Biraz da C H P'den bahsedelim.
Evet, <laughs> sırayla e, C H P Ortahisar İlçe Başkanı e, Fatih Suat Oyman Ankara ziyaretinden döndüğünde e, hani bir rahatsızlığı veya e, koronavirüse yakalanma, yakalanmamasına rağmen e, kendini on günlük istirahate çekti.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuyu yani güzel bir harekette de bulundu, şık bir harekette de bulundu.
E yani bir hastalığı yok, bir belirtisi yok. Hiçbir şey olmamasına rağmen sadece olabilir diye önlem aldı.
Evet. Evet.
on gün evde kaldı. Yani bir siyasetçi için bir saniyenin, bir dakikanın bile çok önemli olduğu bir dönemde kalkıyorsun, kendinizi on gün karantinaya alıyorsunuz.
Karantinaya aldı kendini. Evet.
Çok önemli, çok vefalı bir hareket.
Evet.
Yani başka siyasi partiler binlerce kişiyle kongre yaparken bir ilçe başkanının bu tavrı, bu tarz sergilemesi bence takdirlik. Herkese de örnek olması gerekiyor Fatih Suat Oyman'ın bu hareketi.
Evet.
Ama kim örnek alırlar mı onu bilemiyoruz tabii ki.
İnşallah alınır.
Kimse alın. İnşallah alınır.
Bu aralar güzel hareketlerin e, örnek alınmasına daha çok ihtiyacımız var.
Evet.
İnşallah alınır. E, peki Doğu Karadeniz'deki vaka artışlarından sürekli bahsediyoruz, değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Şu anki değerlendirmen nasıl olur?
Ya haftalardır bunu masaya yatırıyoruz, konuşuyoruz. Alınan tedbirlerin yetersiz olacağını ilk alındığı günde söyledik. E, tedbirler arttırıldı, yine söyledik bunlar yeterli değildir. Bunlar yani gayri ciddi tedbirlerdir dedik.
Hı hı.
Ya, ama gel gör ki kimse dinlemiyor. E, alınan tedbirlerin yetersiz olduğunu defalarca söylediğimize, söylememize rağmen kimse dinlememiş olmasına rağmen e, bugün bakıyorsunuz vaka sayılarına her geçen gün ölü sayısı da artıyor. Vaka sayısı da artıyor. Artık buna bir dur demek lazım yani. Salı günü yanılmıyorsam kabine toplantısı var. Kabine toplantısı önce e, bilim kurulu toplantısı var. Ardından kabine toplantısı var. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da on beş gün deneyeceğiz. Olmasa daha sıkı tedbirler gelebilir demişti.
Evet.
Umarız salıyı da beklemezler. Yani yarın da olabilir. Ondan sonraki günde olabilir. Daha erkenden bir açıklama yapılıp daha sık tedbirlerin alınması gerekiyor. Yoksa her gün yüzlerce canımız gidiyor. Artık e, bunun çok daha fazla beklemenin akılla bağdaşır bir yanı yok. Bilim kurulunun, sağlıkçıların, eğitimcilerin, e, esnaf odalarının herkes çağrı yapıyor. Herkes turizmciler çağrı yapıyor ama kimse dinlemiyor. Artık bunun dinlenmesi lazım. Artık tam kapanmaysa tam kapanma veya başka bir şey varsa e, yapılabilecek onun yapılması gerekiyor. Çünkü daha bir can kaybına daha tahammülümüz yok. Yani her gün üç yüzün üzerinde can kaybı. Demek ki bir şeyler kötü yönetiliyor. Demek ki bir şeyler mantıklı yapılmıyor. Bunu görmek lazım. Geçen yıl yani bu süreçlerde yirmi otuz ölüye kabul edemiyorduk. Onlara üzülüyorduk. Şimdi onun on katı ölümlerle üç yüz üç yüz elli vaka, e, sayısında ölülerle her gün karşı karşıya kalıyoruz. Yani her ocağa acı düşüyor.
Hı hı.
Bunun önüne geçilmesi lazım ki Avrupa geçmiş, birçok ülke geçmiş. Onlar bizim yarımızda değildiler. Bizim başarımızın yarısında değildiler. Bununla gururlanıyorduk. Ama şimdi gel gör ki en kötü biziz, en iyi onlar. Yani bizi vebalı ülke durumunda neredeyse gösteriyorlar tabiri caizse.
Evet.
Ülkemize artık böyle giderse pandemi sonrasında, Ramazan sonrasında biz normalleşme beklerken belki de bakacaksınız ülkeler uçuşu kesecek. Belki de bakacaksınız turizm organizasyonları iptal edecek. Belki de spor müsabakaları iptal edilecek.
Gayet de doğal yani. Çok da yadırgamamak lazım. Sizin ülkenizde üç yüz ölü olurken kimse kalkıp da turizm için buradan yer de ayırtmaz. Rezervasyon da yaptırmaz. Bu süreci iyi yönetmemiz lazımdı ama yönetemiyoruz.
Evet.
İnşallah bundan sonra toparlarız. Geç kalmış değiliz. Her ne kadar giden canlara üzüldük, vakalara üzülüyoruz, ölülere üzülüyoruz ama hani derler ya, yanlışın neresinden dönersen kârdın diye. En azından bugünden sonra yanlıştan dönülürse de bir nebze olsun kâra geçebiliriz.
Evet. Bu arada yarın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, e, yasaklardan bahsetmişken yarın da e, resmi tatil olması nedeniyle İçişleri Bakanlığı'ndan seksen bir ille il valiliğine gönderilen genelge neticesinde yarın da kısıtlama e, var.
Hı hı. Hı hı.
Yani yasak. Yarın da sokağa çıkma yasağı uygulanacak. E,
Ama yeterli mi? Tartışılır yani. Bundan önceki haftalarda cumartesi, pazar yapılan yasak gibi, yasak demeyelim, kısıtlama gibi kısıtlama yapılacak. Yine marketler açık, yine bakkallar açık, e, yine fırın açık, yine eline poşeti alan bakkala gidiyorum diye çıkacak, sokakta dolanacak. Yani tam kapanma gelmeden çok, çok da e, şeyde sokakta belki sokakta geçiyorsunuz ama e, apartmanların önünde kamelyalarda herkes bir araya geliyor yine.
yani en azından bir araya gelmenin önüne geçilmiş oldu herhalde. Bayram dolayısıyla.
Ne yazık ki onun, onun, onun önüne geçilemiyor.
Evet. Evet.
Yani sadece zaten bayram yapılmıyor. Bayram e, o tarz törenler son yıllarda çok fazla yapılmıyordu.
Evet.
Geçen yıl zaten evlerdeydik, yapılmadı. Bu sene de yapılmayacağına dair, meydanlarda toplanma olmayacağına dair valilik zaten genelge göndermişti. Bayram kutlaması yapılmayacaktı. E, bu seksen bir ilin valiliğine gönderilge, gönderilen İçişleri Bakanlığı genelgesiyle de dediğim gibi işte cumartesi pazar uygulanan kısıtlama bir gün daha önceden cuma günü de uygulanacak. Ne kadar fayda sağlarsa kârdır.
Geçen yıl e, yine bu sokağa çıkma, çıkma yasaklarında, e, bu tarz resmi bayramlarda evle evdeydik ve e, yanlış hatırlamıyorsam e, herkes balkondan böyle İstiklal Marşı'nı, evet İstiklal Marşı e, merkezi e, sistemden mi?
Ev, evdeydik. Sadece balkonlarda, evlerde, evet. Hı hı. Cami hoparlörlerden.
Yanlış. Evet, e, dinletiliyordu.
Saat yirmi birde geçen yıl yapılmıştı.
Evet, o tarz aslında,
Şu ana kadar bir duyuru yok.
evet, İnşallah yapılır insanlar.
İnşallah yapılır. Güzel bir uygulama olur. Geçen yıl yapmıştık. Bu yıl da yapılabilir.
Evet, geçen yıl birçok şey yapmıştık. Ee, şimdi kısıtlamaların biraz daha gevşemesinden kaynaklı olsa gerek herhalde.
Evet.
Eskisi kadar e, bu tarz şeyler uygulanmıyor. Gerçi on, o zaman
Uma, umarız pandemi bir an önce biter de gerçekten eski, eskiden olduğu gibi sahalarda, meydanlarda bayramlarımızı yeniden kutlarız.
evet inşallah bayram tadında daha, evet.
Tabii ki bayram tadında kutlarız.
Ee, peki sahil yolunda devam eden trafik düzenlemeleri böyle sorunları gidermede yeterli olur mu sence?
Hı hı. Yani bir nebze yeterli olur. Ee, dün Orta, ak Parti Ortahisar İlçe Başkanı Selahattin Çebi'nin bu konuda açıklamaları var. Fayda sağlayacak diyor. Çukurçayır'dan aşağı yapılan yol, yine sahilde kavşaklarda uygulanacak düzenlemeler. Buna paralel olarak
Trabzon, Erzurum.
Trabzon-Erzurum yolu artı liman kavşa, e, limanın girişinin e, batı tarafına taşınacak olması fayda sağlayacaktır. Limanın girişi bugün e, yıllardır bildiğimiz mevcut girişi oradan kalkacak.
Evet, yeni.
Tam, tam aksine diğer tarafa taşınacak. Limanın diğer yanına. Bunlar katkı sunacaktır. Zaten Trabzon sahil trafiğini büyük oranda e, etkileyen sıkıntı limanın önündeki kavşak. O kavşak kapatıldığında bazı günler <clears throat> belli saatlerde kapatılıyor. Görüyorsunuz ki orada bir sıkıntı çok fazla yaşanmıyor. O sıkıntının aşılması anlamında limanın girişinin taşınması ve o bölgedeki yapılacak kavşak düzenlemeleri bence de katkı sunacaktır. Orada Selahattin Çebi'nin açıklamalarına ben katılıyorum. Orada yapılacak iki yol ve e, düzenlemeler sıkıntıyı bir nebze olsun giderecektir. Onlardan sonra da o sahilde düşünülen üçüncü tünelde bence gerek kalmayacaktır. Yani doğayı bir daha orada da tahrip etmemiş oluruz.
Peki trafikten bahsetmişken e, dündü yanlış hatırlamıyorsam Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu e, Şenol Güneş Spor Kompleksi'nde e, çocuk trafik eğitim pistinin de inşaat alanını ziyaret etti.
Hı hı. Hı hı.
Bu projeyi nasıl değerlendirirsiniz?
Güzel bir proje.
Yani geç kalınmış bir proje olabilir mi aslında?
Olabilir. Bazı illerde bu tarz projeler var. Çocukların hem vakit geçirmesi hem trafiği çok küçük yaşta öğrenmesi için hayata, hayata geçirilmiş güzel bir proje.
Evet.
Farkın, farkındalık yaratacak bir proje.
Çok güzel bir proje, evet.
İnsanlar çocuklarını alacak, oraya getirecek, hem eğlendirecek hem de trafik kurallarını öğrenmiş olacak. Bunlar para karşılığında alışveriş merkezlerinde yapılıyor. Hem de yani öyle iki liraya üç liraya da iyi paralara yaptırılıyordu.
Evet.
E, o on lira on beş lira verip de beş dakika orada bir araçla tur atan çocuk beş dakikada tatmin olmuyordu açıkçası.
Hı hı.
Ailesine iyi de bir mali, mali külfet getiriyordu. Bunun da giderilmesi adına güzel bir proje olacak. Hem de açık havada çocuklarını insanlar getirecek yazın. Hem orada eğlendirecek çocuğunu, hem vakit geçirecek.
Bu da ücretsiz bir e, hizmet olacak herhalde.
Hem ücret konusunda bir şey yapılmadı ama büyükşehir yaptığına göre, belediye yaptığına göre bir ücret alınmayacaktır diye ben düşünüyorum.
Alınsa da cüzi bir miktar.
Alın, alınsa da çok cüzi bir şey alırlar. Yani o alışveriş merkezlerindeki gibi o ücretler alınmaz muhtemelen.
Hı hı.
Bu konuda e, Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu'nu bu projeden ötürü de kutluyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz gerçekten.
Küçük ama güzel, etkili bir proje.
Evet. En azından e, gelecekteki trafik kazası oranlarını da düşürmüş oluruz diye düşünüyorum bu proje sayesinde.
Evet.
Daha bilinçli bir nesil yetişir.
Umarız bu, bu tarz e, sosyal farkındalık yaratacak projeler de şehrimizde devam eder.
İnşallah. İnşallah.
Birçok projesi var. Hem Büyükşehir'in hem Ortahisar'ın hem ilçe belediyeler ama e, pandemi nedeniyle çoğu ekonomik sıkıntı ön, e, öne sürülerek iptal, iptal edildi demeyelim de ileri tarihi ertelendiği söyleniyor.
Hı hı.
İnşallah demin de dediğimiz gibi işte pandemiyi bir an önce atlatırız da hem bayramlarımızı yaşarız hem de bu şehre katkı sunacak projelerin bir an önce hayata geçmesi için geçmesiyle karşılaşmış oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki, eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Yarın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Evet.
Başta bu bayramı çocuklarımıza armağan eden Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını rahmetle ve minnetle yad ediyoruz.
Evet.
Ee, önemli bir gelişmeydi Türkiye Cumhuriyeti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması ve o önemi, o demokrasiyi bugün çok açıkça yaşıyoruz, açıkça görüyoruz ki bazıları o demokrasiyi tartışmaya açmak istiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tartışmaya açmak istiyor. Umarız yüz bir yıl önce Mustafa Kemal'in düşünceleriyle kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi o günkü değerleriyle yeniden buluşur, yeniden bağdaşır ve çocuklarımız daha mutlu, daha huzurlu bayramlarla yarınlara hazırlarız diye düşünüyorum.
Evet, inşallah. Ben de tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Daha güzel nice bayramlar geçiririz. Hep beraber inşallah çocuklarla, çocuklarımızla.
Umarız sağlıklı günlerde.
Bugünlük, evet, bugünlük programımızın sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.